Çocuk, hanım ve mala fitne denir mi? Fitne ne demektir? Fitnenin bir manası imtihan demektir. Anarşi, bozgunculuk, günah, şirk, bela, düşman ve daha başka manalara da gelir. Mal, hanım ve çocuklar hayırlı olmazsa fitne olur, bela olur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, mallarınız ve çocuklarınız sizin için elbette bir fitnedir. Estağfirullah. İnnemâ emvâlukum ve evlâtukum fitne. Tegâbün 15. Ey iman edenler! Hanımlarınız ve çocuklarınızdan size düşman olanlar vardır. Onlardan sakının. Bu da Tegâbün suresinin 14. ayet-i kerimesidir. Buradaki fitne imtihan ve benzeri manalardadır. Hadis-i şerifte de buyuruldu ki, Ya Rabbi, beni sevenlere hayırlı mal ver. Bana düşmanlık edenlere de çok mal, çok evlat ver. İbn Asakir. Çocuğu ve malı olan imtihan içindedir. İmtihanı kazanamazsa başı belaya girer, cehenneme gider. Mal, çocuk ve hanım cihat, namaz gibi ibadetlerden alıkoyabilir. İnsan genel olarak malını iyi yolda kullanmaz. Bu bakımdan malı kendisi için düşman olur. Aslında mal kılıç gibi bir nimettir. İyi kullanılmazsa sahibini keser. Evlat da bir nimet iken iyi terbiye edilmezse ana babalarıyla birlikte cehenneme gider, nimet düşman olmuş olur. Çoğunluk bu imtihanı kazanmadığı için mala, hanıma ve evlada fitne, düşman gibi tabirler kullanılmıştır. Peygamber Efendimiz zenginleri ve kadınları cehennemde gördüm buyurmuştur. Halbuki cennete gidecek zenginler ve kadınlar da çoktur.